Yeni nesil uzun paragraf sorularını daha hızlı ve doğru çözebilmeniz için çok farklı bir TYT paragraf soru bankası hazırladık. Hızlı okuma teknikleriyle yeni nesil paragraf sorularını daha hızlı ve daha doğru çözüp aynı zamanda sınavda zaman kazanacaksınız. Sizin için hazırlamış olduğum bir haftalık hızlı okuma egzersizleriyle okuma hızımız ve anlama oranımız 2-3 kat artacak. Öğrendiğimiz hızlı okuma teknikleriyle kitabımızda yer alan yeni nesil paragraf sorularını birlikte çözeceğiz. Farklı soru türlerinde yapacağımız çalışmada hangi soruyu nasıl okumanız gerektiğini, paragraf sorularını doğru ve hızlı çözebilmeniz için nelere dikkat etmeniz gerektiğini bir bir anlatacağım. Yapmanız gereken tek şey sizin için hazırlamış olduğum egzersizleri evinizde bulunan roman, hikaye, gazete, dergi gibi materyaller üzerinde uygulamak. Bu çalışmayla yeni nesil paragraf sorularını daha kısa sürede daha doğru çözeceksiniz. Bir dakika içerisinde bir soruyu birden fazla okuyup daha rahat analiz etmiş olacaksınız. Arkadaşlar, sınavlarda bir soruyu çözemediğinizde ve tekrar okuduğunuzda ikinci okumanızdaki geçen süre ilk okumanızın neredeyse iki katı. Bu çalışmayla bir soruya geri dönüşümüzdeki okumayı tarama göz atma teknikleriyle daha kısa sürede yapmış olacağız. Sevgili arkadaşlar, bu öğrettiğimiz teknikler sadece paragraf soruları için geçerli olmayacak. Diğer derslerde de biliyorsunuz yeni nesil sorular sorulmakta. Sınavı yetiştiremeyen, sınavda zaman problemi yaşayan arkadaşlar da bu eğitim sayesinde bu problemi çözmüş olacak.